Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir kitap önerisiyle geldim. Yüz Karası hemen başladım. Şimdi bu ben bu videoyu hala anneannemgildeyim. Sabah bir video atmıştım Çarpık Aşk diye. O videoyu bitirdim. Kitaba başladım ve kitap bitti. Kitap dört yüz elli sayfa, yani hemen hemen yaklaşık diyelim. Neyse ya, tam sayısını söyleyeyim, dört yüz elli yedi sayfa. Ee, yani içine çektikçe çekti, çektikçe çekti, bitirdim. Ee, sözde ben bunu bitirip hani yarın vereceğim, evde çekip atacaktım masamda, dayanamadım. Şu an benim bu kitabı anlatmam lazım. Ee, <laughs> neyse tabii hemen paylaşmayacağım bugün bunu. Bir üç dört gün sonra, yani çarşamba günü <laughs> dayanabilirsem çarşamba gününe kadar bekleyip paylaşacağım. Şimdi kitabımız Yüz Karası. Yine Çarpık Aşk gibi bunu da çok internetten duyup aldım, okudum. Ee, şimdi konumuz <laughs> heyecanlandım da. Şimdi konumuz Jackson ve Grace. Grace on beş yıllık bir evlilik yapıyor. E, çocuğu olmuyor. Artık hani belli bir düşük sayısından sonra yedi defa düşük yapıyor. E, tabii kocası arasında mesafe giriyor. Kocası da bunu aldatıyor. Neyse hani bir de hani aldatmada şey yani ya işte ben bir hata yapan hep karısını suçluyor. Aslında manipüle ediyor. Grace hem annesinden hem de onun manipülesi altında çok kalıyor. Neyse <clears throat> İşte kocasının eski tayini çıkıyor. Eski kasabasına, aşağıda kasabaya. Bu da kasabaya gidiyor. Ailesinin yanına dönüyor. Papazın kızı. Ee, annesi bunun hani yani çok eleştiriyor Grace'yi. E, ha dur ona şunu söyleyeyim. Gidiyor en yakın arkadaşının evine. Birkaç gün sende kalayım falan filan ağlıyor. Sonra kocasının tişörtünü buluyor. E, o da kocasını da buluyor. Öğreniyor ki kocası buna yakın arkadaşla aldatmış ve koca şunu diyor. Ben buraya geldiğimde ilişkim başladı. Yani Grace'nin ilk öğrendiği aldatma başkasıylamış. Sadece bir kişiyle de aldatmamış. Neyse bir şey demeyeceğim. İşte tabii Grace bir hüsrana gidiyor kız kardeşinin evine. Ee, tabii ailesine tam söylemiyor ama küçük bir kasaba olduğu için yayılıyor. İşte annesi eve geliyor. Ve size çok sinirlendiğim hani bir yere okumak istiyorum. Annesi zaten Instagram'da da paylaştım. Hani şey yapıyor sürekli. E, hani sürekli diyor ki sen neden evliliğin için pes ediyorsun? Neden evliliğin için pes ediyorsun? Lafa bak. Hani diyor ki el alem ne diyecek? Sen bizim şeyimizi kirletiyorsun. Onurumuzu. Neden kocan peşinde değilsin? Hani sanki şey gibi e, yani onun oğlu gelini onu aldatmış gibi bir baskı yapıyor.
Hani yani veya kızı aldatmış gibi baskı yapıyor. Hani o damadını aldatmasını çok, hatta bazen hani böyle dedim atlayayım onun sahnelerini ya, o kadın sahnelerini. Öyle bir gıcık oldum ki tabii şeyde işte ikisinde manipülesine gelince bir sahne çok gıcığıma gitti. Şey de-, demişti. Ee, altını çizmediğim için kitaplarımı ben pek kitap altı yani çok nadirdir çizdiğim. İşte şey yapıyor hani diyor ki hak. O da artık kocasına şey diyor, acaba kocam haklı mı diyor, ben kendime hiç bakmadım şöyle böyle ee, falan. İşte ondan sonra Jackson'la karşılaşıyor. İşte Jackson hani Jackson'a da bunun ailesi düşman gibi bir şey. Hani e, eskiden babası kiliseye dalmış arabayla. Bu gitmiş annesine yardım istemiş. Tüm hani şey kiliseye düşman Jackson da işte Grace'in Grace'in annesi de buna yardım etmemiş. Hani bunlar yüzünden hani suçluyorlar tüm kent bize düşman diye babamın bir hatası yüzünden. Neyse işte ondan sonra e, bunlar karşılaşıyorlar. İşte bu şey falan tabii o sırada Grace kendini buluyor. Hani e, diyor ki hani bu manipüle edildiğini yüzüne söylüyor Jackson. Hani diyor ki herkese diyor karşı şey yapmaya dönüyorsun diyor, kimsenin umurunda değilsin. Hani herkese böyle iyi niyetle şeyle yaklaşma falan. Hani gerçekleri sürekli yüzüne vuruyor. Hatta başta Jackson hani şey oluyor, nefret falan ediyormuş gibi bakıyor bundan. Yani çünkü ailenin kızı e, şeyde işte arabasını tamire bırakıyor Grace bunun arabasına, hani bunun dükkanına. Bu sürekli diyor ki hurdaya çekeceğim. Babası da istemiyor onun arabasını. Hatta babası karşılaştığında çok ağır konuşuyor. Jackson'ın babası. Tabii Jackson'ın bir dayısı var çok tatlı, Alex. O arabayı alıyor. Hani o anlıyor bunların aslında bir şey olacağını falan. Sonradan Grace bir tane daha tokat yiyor. En yakın arkadaşlar, eski en yakın arkadaşlar karşılaştığı an kız buna diyor ki kadın, ben hamileyim. Lafa bak hani Grace da çok kötü hissediyor ve o da şey diyor hani ben diyor ona bir yuva veremedim. Başkası hani dan çocuğu olacak. Hani düşünsenize hep şey ve Grace lafa düşük yapmış, yedisine de at koymuş, yaşıyormuş gibi falan. Neyse işte ondan sonra bunlar tabii aşkı falan düzgünce ilerlerken bundan sonra biraz spoiler olabilir. Ee, Grace'in annesi geliyor. Jackson'a geçmişle ilgili çok önemli bir şey söylüyor. Jackson'ın annesi hayatını kaybetmiş. Onunla ilgili bir şey söylüyor. Jackson şey diyor, ben onu sevemem diyor. Zaten hani aralarında bir ilişki de çok yoktu. Hani var ama hani Grace dönünce bitecek. Öğretmenlik yaptığı şehrine geri dönecek. Neyse işte e, bunlar tekrar arama noktasına geliyorlar. Sonra tekrar olaylar gelişiyor. Yani <laughs> dediğim gibi gerçekten kitap bu şekilde. Çok mu karmaşık anlattım bilmiyorum. Ama hani öyle bir heyecanlandım ki şu an kitabı da yeni bitirdim. Zaten videoyu izleyeceğim, çok karmaşıksa belki bir defa daha çekmeye çalışırım. Ama şöyle ben ikincide çoğu şeyi unutuyorum.
Arka yazısı çok hoşuma gitti. Her gün kocamın beni tekrar sevmesi için dua ettim. Birlikte geçirdiğimiz on beş yılın ardından beni terk etti ve başka birinin kollarına gitti. Üstesinden nasıl geleceğimi bilmiyordum. Kendi değerimi bilmiyordum. O yanımda olmadan nasıl var olacağımı bile bilmiyordum. Tek istediğim bana geri dönmesiydi. Sonra Jackson Emery ortaya çıktı. Aklımı dağıtması gerekiyordu. Bir yaz kaçamağı olacaktı. Yaralı kalbimin kendine güvenmesini sağlayacaktı. Birbirimiz için mükemmeldik. Çünkü ikimiz de bunun kalıcı olmayacağını biliyorduk. Her şey yolundaydı. Ta ki bir gece kalbim ritmini kaçırmaya başlayana kadar. Her gün kocamın beni tekrar sevmesi için dua ediyordum. Ama dualarım yavaş yavaş benim için doğru olmayan bu adama doğru kaymaya başladı. Bir gülümseme, bir öpücük, bir dokunuş daha olsun diye dua ettim. Onun benim yanımda olması için dua ettim. Kalbinde aşka yer olmadığını biliyor olsam da. Yani <laughs> şey yani şey çok hoşuma gitti. İki yaralı kalp. Aslında ikisi de hemen hemen hani aynı olaylar yüzünden kalbi kırık. İkisinde ailevi, ailesi birisinin annesi annelik yapmıyor, birisinin babası babalık yapmıyor. Hani iki yaralı kalbin aslında birbirini iyileştirme hikayesi. Hani Grace yani otuz küsur yaşında kadın şey yani yumurta sevmediğini yeni fark ediyor. Diyor ben yumurtayı nasıl yemem gerektiğini bile bilmiyorum. Jackson diyor ki en baştan başlayacağız. Sonra aynısı Jackson için geçerli oluyor. Hani düşünsenize kaç yaşındalar ama yeni her şeyin farkına varıyorlar. Ya bu bence çok kıymetli bir şey. Ya bu şekilde kendimi şu an çok zor tutuyorum. Hani kitap baştan sona atıp spoiler vermemek için. Ee, bu şekilde. Bu arada şeyin kardeşi tam favorimdi. Grace'in kardeşi. Kız kardeşi tam böyle hani yani dedim bu bunun bir kitabı, bunda bir kitabı olsa hiç bıkmadan okurum çünkü kız gerçekten hani hikayesi çok başkaydı. Ha, annesiyle ilgili de sonunda şaşırtıcı bir şey oluyor. Grace'in neden böyle davrandığıyla ilgili. O da ufak bir şey aslında, hani meraklanın. <laughs> Bu kadar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bu arada eğer ki değiştirmemi istediğiniz, hani beğenmediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. <laughs>